Bugün Perşembe günü. Cumartesi günü Zeynep'le vlog gelecek. Sakın ama sakın kaçırmayın. Çok güzel şeyler yapacağız. Az diş fırçalayacağız. Zeynep'in en sevdiği diş fırçalama, o yüzden bundan başladım. Zeynep'le bir sürü oyun oynayacağız. Parka gideceğiz. Sokağa çıkacağız. Top oynayacağız. Saklambaç oynayacağız. Zeynep her zaman oyun oynamayı çok sevdiği için bir sürü oyun söylüyorum size. Arkadaşlar sonra Zeynep'in kombinini yapacağız. Zeynep ne giyecek, ne nasıl yapacağız, şapka takacak, gözlük takacak falan falan. Sonra Zeynep'e dışarı çıkarken mesela ayakkabı da seçeceğiz. Cumartesi günü atacağım videoyu sakın ve sakın kaçırmayın. Arkadaşlar cumartesi diyorum ama pazar günü de atabilirim. Arkadaşlar Zeynep'in en sevdiği ikinci şey olarak resim oynayacağız. Resim yapacağız. Boyama yapacağız. Kuşumuz Boncuk'la oynayacağız. Bu arada arkadaşlar Boncuk tepeli muhabbet kuşuymuş. Kahveli çıktı. Arkadaşlar yakalamacı oynayacağız. Zeynep'i arkadaşlarımla tanıştıracağım. Neden tanıştıracağım diyorum. Arkadaşlar çünkü Zeynep hiç sokağa çıkmadığı için arada bir çıkıyor. Küçük olduğu için. İçinde kumsal filan Defne arkadaşlarımla oynayamıyor. Bu arada arkadaşlar bizim sokakta benim yaşımda çocuk yok. Erkek bile yok. Erkek çocuk var ama benden ya büyük ya küçük. Benim yaşımda çocuk yok. Erkek kız fark etmez, benim yaşımda yok.